Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Arapça gramer ve irab tekniklerinde nereye gelmişiz? Evet, ismi işaretler ve irapları, esmaul işare ve i'rabuha. İsmi işaretler marife isimlerdendir. Tesniyeleri hariç bütün kalıpları mebnidir. Tesniyeleri ise meşhur olan görüşe göre muğreb olup tesniyelerin irabına tabidir. Yani ref halinde elif ile, nasb ve cer halinde ye ile gelirler. İsmi işaretler müfretlik, tesniyelik, cemilik, müzekkerlik ve müenneslikte müşarun ileyhle mutabakat halinde olur. Yani işaret ettiği şeyle. Aynı şekilde bu isimlerin sonuna getirilen hitap kafları da muhatapla mutabakat halinde olur. İşaret sıfatı olarak kullanılan başlıca lafızlar şunlardır. Za müfret müzekker için kullanılır. Genellikle başına bir tenbih hası getirilerek hâzâ şeklinde telaffuz edilir. Bunun tesniyesi ref halinde zani, nas ve cer halinde ise zeyni şeklinde gelir. Bu lafızlar, nunları şeddelenerek zani veya zeyni şeklinde de telaffuz edilmektedir. Ta, ti, tih, zi, zih ve zihi lafızları ise müfret müennes, müşarun ileyhler için kullanılmaktadır. Bunların tesniyeleri ise ref halinde tani, nasb ve cer halinde teyni şeklinde telaffuz edilmektedir. Müzekkerlerin de olduğu gibi bunlarda da nunları şeddelemek caizdir. Tani ve teyni gibi. Yukarıda zikredilen lafızların başlarına tenbih hası, sonlarına ise lam ve hitap kafı getirmek caizdir. Hâzâni gibi aşağıda örnekler verecek. Ancak bunların üçünün birden aynı lafızda toplanması caiz değildir. Ayrıca tenbih hası ile, yani başına h gelmişse sonuna k gelmez. Yine h, lam, k üçü bir arada gelmez. Mesela zalike'de lam ve kef var. Değil mi? Lam ve kef var. Peki ayrıca ancak bunların üçünün birden caiz değildir dedik. Ayrıca tenbih hası ile lam aynı kelimede içtima etmez. Evet, halike olmaz yani. Zalike, take, hatake, talike, tike, hatike, tilke lafızlarında olduğu gibi. Peki burada bakın zalike olmuş ama hake olmamış.
Ulai lafzı müzekker ve müennes bütün varlıkların çoğulu için, yani cemi için kullanılmaktadır. Bu kelimeye de yukarıda zikri geçen 3 harf bitişebilmektedir. Yani ulai olduğu gibi ha ulai, yine k birleşiyor ulaike, yine lam birleşiyor ulalike şeklinde kullanımları vardır. İsm işaretlerde müşarun ileyh arasındaki uzaklık, yakınlık derecesi diyor. Sonuna kaf ve lam harfi eklenmeden kullanılan işaret sıfatları yakın mesafedeki varlıkları gösterir. Za, hâzâ, zi, hâzihi, zi. Bakın kaf ve lam harfi eklenmeden kullanılan. Ve bunlar hepsi yakını gösteriyor. Evet. Zi, hâzihi, hâzâni, hâtâni, hâteyni, teyni gibi. Sonunda sadece kaf harfi bitişen işaret sıfatları orta mesafedeki varlıklara işaret için kullanılıyor. Zâke, tike, hatike gibi. Evet, burada hâzâ olmaması lazım. Çünkü sadece sonuna k'ler, k bitişenler, değil mi? Peki sonuna lam ve kaf harfleri eklenen işaret sıfatları ise uzak mesafedeki varlıkları göstermektedir. Uzak mesafe, zalike, talike. Burada tilke olur mu? Tilke de olmaz. Bu tilke bakın müennes için kullanılıyordu. Yukarıya, hatta şu yukarıya tilkeyi ekleyebiliriz yani. Peki ayrıca nunları şeddelenen tesniyeler de uzak mesafeyi göstermektedir. Tannike, zannike gibi. Evet, birisi ta, birisi za. Bunlar da uzak mesafeyi gösteriyor. Bunu, evet, bu misallerde olduğu gibi dedik. Mekan için kullanılan işaret sıfatları, yani mekan isimleri veya bunlara mekan zarfları da diyoruz. Ha huna ve huna yakın mesafe için, yani burası, burada manasındaydı. Hünake orta mesafe için, orada manasında. Uzak mesafeler için henna, hinna gibi kelimeler kullanılmış. Hünalike, semme, semmete, bunlar da uzakta, orada manasında. İsm işaretlerle ilgili irab örnekleri, nemadiç örnekler fi irabi esmail işaret. Hâzâ kitabun nafi'un. Bu faydalı bir kitaptır. Baştaki ha'u, yani nedir? Baştaki he harfu tenbih. Tenbih harfidir. İrab'dan mahalli yoktur. Za ise ismu işarettir, mebnidir. Ne üzere? Sükun üzere mebnidir. Fi mahalli ref'in. Ref mahallindedir. Ne olarak? Müpteda olarak.
Kitabun, bu da haberul mübteda. Mübtedanın haberidir. Merfudur ve alametu raf'ihi ed-dammetu zahiratu fi ahirihidir. Nafi'un sıfatun lil kitap. Bu da kitabın sıfatıdır ve merfudur. Ref alameti ed-dammetu zahira açık dammedir. Fi ahiriha sonundaki açık dammedir. Yine burada hâda ile başlayan, yani cümlenin tamamı iptidaiyedir. İptidaiye ne demekti? Başka bir cümlenin parçası olmayan demek. Dolayısıyla İrab'dan mahalli yoktu bu cümlelerin. İnne hâzihi hucratun vasi'atun. Şüphesiz bu geniş bir odadır. Baştaki inne minel hurufil müşebbeheti bil fiil. Yine biz buna ne diyoruz? Harfi tevkit diyoruz. Fetha üzere mebnidir. İrab'dan mahalli yoktur. Peki inne ha ne dedi? Hâzihi dedi. Ve o zaman buradaki ha tembih içindir. Ve zihi ise ismu işarettir. Mebnidir kesre üzere. Fi mahalli nasb'tır ismu inne olarak. Hucratun ise haberu innedir, merfudur, ref alameti sonundaki açık dammedir. Vasiatun bu ise naatun lil hucureti. Yani bu hücrenin sıfatıdır. Dolayısıyla merfudur. Merfu'a da diyebiliriz. Yukarıda merfu'a demiş ama merfu daha doğru. Bakın şurada merfu'ayı o aynı şuradaki t'yi silebiliriz yani. Hani sıfat olduğu için güya onu müennes olarak görmüş ama onu merfu diye okusak daha doğru. Çünkü merfu'a diye bir kullanım yoktur. Bazen geriye dönüp hataları düzeltebiliriz. Bu kitapta yer yer tabi hatalar var. Yani hata, gözden kaçan hatalar var. Biz bunları PDF'den yazıya dönüştürürken de yer yer tabi yazım hataları olabiliyor. Mümkün mertebe düzeltiyoruz. Gözümüzden kaçan veya hatalı telaffuz ettiğimizde olabilir. Peki cümletu inne hâzihi, bu da iptidaiye. Evet, iptidaiyedir. Dolayısıyla İrab'dan mahalli yoktur. Hatani verdetani müfettahatani. Evet, hatani, ha nedir? Tembih harfidir. İrab'dan mahalli yoktur. Tani müptedadır, merfudur. Ref alameti el elif. Buradaki eliftir. Niyabeten anid damme. Dammenin yerine çünkü müsennadır, tesniyedir. Ve nun, sonundaki nun ise nedir? İvedun anit tenvin.
Tenvinin yerine gelmiştir. Fi müfredihi, müfredindeki. Verdetani, bu da haberül mübteda, mübtedanın haberidir. Merfudur ve ref alameti eliftir. Niyabeten anit damme, dammenin yerine ref alameti buradaki eliftir. Çünkü nedir? Tesniyedir. Müsenna diyoruz ona. Müsennen yani. Peki ve nun, sondaki nun da müfredindeki tenvinin yerine gelmiştir. Müfettahatani, bu açılmış iki güldür derken bu da sıfattır. Verdetani'nin sıfatıdır. Dolayısıyla merfudur. Ref alameti eliftir. Dammenin yerine, çünkü bu da ne dedik? Tesniye olduğu için böyledir. Peki nun ise müfredindeki tenvinden bedeldir dedik. Hatani cümlesi yine iptidaiyedir. Dolayısıyla İrab'tan mahalli yoktur. Bakın İrab örneklerine devam ediyor. Şiirlerden de örnek veriyor ki önemli olan zaten şiirlerin irabını çözebilmektir. Bunlar yani basit cümlelerdir. Evet, dediğimiz gibi şöyle gözümüzden kaçan hatalar olabilir. Ona da dikkat etmek lazım. Devam edeceğiz inşallah ismi işaretler konusuna. Buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.